Yeni bir günden herkese merhaba. Bugün Salı günü 3 Aralık. Kuzey okulda. Onu şimdi 10 dakikaya alacağız okuldan. Ondan sonra bir kahvaltı ederiz onunla birlikte. Ondan sonra bakalım ne yapacağız bugün, ben de bilmiyorum. Evdeyiz herhalde. Annem mesaj çekmişti az önce. Ispanaklı börek yapacağım gelen akşama diye. Belki oraya gidersek ona yardıma giderim. Herhalde oraya gelir işte şu an Eray sabahçı bu hafta. Öyle yani. Bakalım, ben de bilmiyorum. Biraz yine buraları falan toparlarız. Ondan sonra belki erkenden anneme gideriz. Bir bakalım yani ne yapacağız. Biraz sonra yine tekrar görüşürüz. Evet, ben evden çıktım. Kuzey'i almaya gidiyorum kreşten. Kuzey'i alacağız. Hava bayağı soğuk esiyor. Neyse ki yağmur yağmıyor. Fazla bir güneş yok bugün, açık hava ama güneşsiz. Şöyle göstereyim. Size. Kuzey'in okuluna gelmek üzereyim. Evimize zaten çok yakın. Dediğim gibi. Bakalım bugün ne yapmış.
Abu, Abu, Yo, yo, yo.
Hı. Oyuncaklarla oynadın mı? Kapatmasa da olmuyor. Dur anne de geçsin. İlla bu kapı kapalı, kapalı duracak. Eve gidelim. Evimizin etrafı çok eğlenceli. Parklar, okullar, spor salonları, yüzme havuzu, her şey böyle 3 dakikalık falan yürüme mesafesinde. Çok yakın. Marketimiz hafif biraz uzak. O da bir 10 dakika yürüyorsun herhalde. Dur annem. Oraya öyle gidiyoruz.
Arabalar geçsin. Hadi geç. Hadi geçebiliriz. Şimdiden yürüyorsun ama kaldırma, gel. Ağaç. Evet annem. Ağaç. Evet. Hadi gel bakalım. Evet, güzel ağaç. Evet, biz okuldan aldık Kuzey'i ve geldik. Şu an oynuyor. Okulda ekmeğini yemiş az önce. Yiyorlardı hatta. Kuzey'i bu yeni başladığı için erken alıyorum bir saat. Daha yeni olduğu için. Ama şimdi 3 hafta sonra yeni yıla girdikten sonra tam gidecek sabahları. Sabahları normalde 5 saat gidiyorlar. Kuzey 3 saatle başladı. Şu an 4 saat gidiyor. İşte yılbaşından sonra da tam saat 5 saat gidecek. 2 sabah ve 2 öğlen gidiyor. Sabahları 5 saat oluyor. Öğlenleri de 3 saat gidiyor. Böyle okul öncesi eğitim kreşi gibi bir şey işte. Hollandacası için kreşe gönderiyoruz öğrensin diye. Çünkü evde devamlı biz Türkçe konuşuyoruz. Fazla Hollandaca konuşmuyoruz. Çünkü Eray Hollandaca anlamıyor. Eray, bilmeyenler için söyleyeyim, Türkiye'den damat olarak Hollanda'ya geldi. Yaklaşık bakayım 3 sene falan oldu galiba şu anda. Ama daha okula gitmedi Eray. O yüzden fazla pek Hollandacası yok. Ama çalışıyor. <laughs> Tarzanca anlaşıyorlar onlar iş yerinde. Ve halinden de memnun. Ama okula, tabii ki okula gidecek. Hollandaca öğrenmesi iyi olur onun için. Evet. Oyun hamuru.
Bu.
Ha, sandalyene mi oturmak istiyorsun?
Bu.
Tamam, orada da oynayabilirsin. Ama halıya sürme, tamam mı anneciğim? Bunun üstünde oyna. Bunu masa olarak kullanabilirsin.
Ya.
Ya. Hı hı. Evet, ben kahvemi yaptım, içtim. Kuzey uyuyor. Biraz sonra uyandığında ona bir şeyler yedireceğim. Ondan sonra anneme geçeceğim. Orada börek yapacağız. Hep beraber yiyeceğiz. Eray da şu anda işte iş çıkışı oraya gelecek. Orada yiyeceğiz yani. Bugün neyse ki yemek derdim yok. Rahatım. Evet, anneme geldim. Yardım ederim böreklere diye ama annem hepsini bitirmiş bile. Babamla beraber yapmışlar. Sofra bile hazır yani. <laughs> Bana ihtiyaç kalmamış. Annem giden eve geldik. Üstümüzü değiştirdik. Pijamalarımızı giydik. Kuzey'i uyuttum. Şimdi biraz çamaşır vardı, onlara gireceğiz.
Evet, çamaşırları attık. Yıkanıyor. Kocam bey duşa girdi. 1,5 saat oldu galiba şu anda. Her gün bu kadar yıkamıyor. Artık geliyorlar bana. Yani böyle çocuğun odasında oturuyorum. Kocam beyle kahvemi içecektim ama artık yani kendi kahvesini kendi yapsın. Yani onu mu bekleyeceğim yani? Böyle aldım, kendim keyif yapacağım arkadaş. Yani öyle. Ve burası da böyle sıcak bir ortam geldi bana, o yüzden artık burası galiba benim yeni ortamım. Burada takılacağım artık. Öyle yani, takılalım biraz. Ondan sonra da uyuruz.
Evet, bugünkü videoda bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Yarın görüşmek üzere.